İdman bile yapmayan ve zaten Fenerbahçe'nin en problemli bölgesi olan stoper hattını yeni transfere teslim etmek büyük hataydı aslında. Bunu daha ilk dakikadan fark eden Rize'nin hücumcuları akın akın gelmeye başladı. iki üç pasla kolayca Fenerbahçe ceza sahasına girdiler. Sarı lacivertliler ise önde oynayıp, baskı kurup hiçbir şey yapamadı. Soranlar olacak mutlaka, Skriniar'ın pozisyonu çok net penaltı. Hakem görmedi ama neyse ki yabancı V A R pozisyonu süzebildi. Arkasından Olawoyin'in kendi saçmalalıkları yüzünden gördüğü kırmızı kart olmasa Fenerbahçe'nin işi çok zordu. Mourinho'nun dün gece rakip eksildikten sonra ne yaptığını anlayan varsa beri gelsin. İnanın bir ara kimin nerede oynadığını anlayamadım. Bence sahadaki oyuncuların da kafası karışmıştır. Hele son dakikalarda topyekün ofansif bir kadroya dönmek aslında bir teknik direktör dehası değil intihardı. İki eksikle oynayan Rizespor'un imdadına direkler yetişti desek yeridir. Bu kadar çok topun direkten döndüğü başka bir maç hatırlamıyorum. Bütün tuşlara basan Mourinho şampiyonluk için çok önemli karşılaşmadan galip ayrıldı. Fakat Fenerbahçe'nin oyununda hala bir gelişme yok. Çılgınca eksik rakibine plansız saldıran bir takım şampiyon olamaz. Fenerbahçe'ye şampiyonluk için bir oyun gerekiyor. O oyun bu oyun değil, dedi.